Efendim Üç Kardeş iki bin yirmi bir isimli tatbikat Türkiye, Pakistan Özel Kuvvetleri'nin Bakü'deki ortak tatbikatı Azerbaycan'la birlikte devam ediyor. İlk kez düzenlenen tatbikatta üç ülke askerlerinin ortak operasyon icra etme kabiliyeti kazanması hedefleniyor. Biz de tatbikatın detaylarını alacağız şimdi. T R T Bakü muhabiri Fatih Avanos karşımızda. Evet Fatih, Üç Kardeş iki bin yirmi bir tatbikatının ayrıntıları için söz sende.
Evet, tatbikatlar hemen her bölgede devam ediyor. Konya'da Azerbaycan ve Türk Hava Kuvvetleri'nin ortak tatbikatı vardı. Geçtiğimiz hafta Laçin'de, Karabağ'da yine ilk kez bir ortak tatbikatla Mehmetçik o bölgedeydi. İşgalden kurtarılan bölgelerdeydi. Bakü'de S A T komandolarının deniz kuvvetlerinin tatbikatı da devam ederken Azerbaycan, Türkiye, Pakistan üç kardeş iki bin yirmi bir tatbikatına bu sefer yine başkent Bakü'de, başkent Bakü'nün ev sahipliğinde aslında devam ediyor. Tabii özel kuvvetlerin önemli de bir yeri var. Çünkü Azerbaycan Özel Kuvvetleri biliyorsunuz Şuşa'yı aslında işgalden kurtaran kuvvetler ve onların tecrübesinin artması, yine sahada Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan özel kuvvetlerinin bir arada harekat kabiliyetini geliştirmesi maksadıyla üç kardeş ülke tatbikat gerçekleştiriyor. Bir mini törenle başlamıştı. Üç ülke bayrakları göndere çekilmişti ve orada Azerbaycan Özel Kuvvetler Komutanı Hikmet Mirzayev'in yaptığı açıklamalarda oldukça dikkat çekiciydi. Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan'ın yakın dost ve kardeş ülke olduklarını ifade eden Mirzayev, bu ilişkilerin temelinde halklarımızın, milletlerimizin birbirine olan yakınlığı vardır dedi ve bir de dünyaya dayanışma mesajından yine bahsetti. kırk dört günlük savaş süresince Türkiye ve Pakistan Azerbaycan'ın her daim yanında olduğunu ifade etti ve işte daha sonraki süreçte bu gibi müşterek tatbikatlarla da bu örnek ve dayanışmayı tüm dünyaya aslında gösterdiklerini ifade etti Hikmet Mirzayev. Dediğimiz gibi gerçeğini aratmayan bir tatbikat, atışlı tatbikat. Burada özel kuvvetler özellikle terörle mücadele, teröristlerin sahip olduğu etki alanlarının imha edilmesi, etkisiz hale getirilmesi gibi çalışmaları icra ediyorlar. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan üç kardeş iki bin yirmi bir tatbikatı yirmi Eylül'e kadar da devam edecek Göktuğ Kırca.
Evet Fatih Avanos, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Devam edelim efendim gündemin öne çıkan diğer notlarıyla.